Sibel Aslısoy'un bilgisayarında bulduğumuz fotoğraflar müdürüm. Çoğu böyle dalgıç kıyafetleri. Kendisi de dalarken çekilmiş. Sualtı fotoğrafları.
Yani bütün bunlar bir araya getirilince hala cesedinde bulunamadığını göz önüne alırsak insan ister istemez soruyor kendine. Neden olmasın diye. Gel.
Müdürüm çok önemli.
Nedir?
İbrahim Taşdelen. Bundan iki hafta kadar önce bıçaklanıp gasp edilmişti müdürüm.
Ee?
İbrahim'in balıkçı kulübesinden alınan parmak izleriyle Sibel Aslısoy'un parmak izleri eşleşti müdürüm.
Ne?
Evet müdürüm. Sibel Aslısoy yaşıyor.
Melek!
Hadi Onur aç şu telefonu aç.
Melek! Melek!
Dede o kadar tatlı ki. Koyunumuzun adı ne sence?
Bilmem ki ne koydunuz?
Altan.
Altan mı?
Efendim Atıf Bey geldiler.
Buyursun gelsin.
Mümtaz Bey, konuşmamız gerek.
Ee, çocuklar, haydi bakalım ödevlerimize bakalım.
Hoş geldin Atıf. Hayırdır?
Onur Bey'e ulaşamıyorum Mümtaz Bey.
Ne oldu Atıf?
Sibel, Sibel yaşıyor.
Ne?
Melek!
Arama boşuna. Buradayız.
Sakın. Sakın bir şey yapma. Melek!
Sürpriz!
Sibel!
Yaşıyorum Onur! Bugün için yaşadım. Bu an için yaşadım.
Bu Sibel'in yanında kaldığı şahıs. İbrahim Taşdelen.
Bu bizim şoför.
Ne?
E daha dün işe aldık.
Müdürüm, Sibel Melek Caner'i kaçırmış. Yer tespiti yapıldı.
Hemen gidelim.
Melek, Onur, oğlum.
Sibel, Sibel at o silahını, sakın bir şey yapma.
Yaklaşma!
Sibel, yapma. Bırak Meleği. Senle konuşalım.
Ya sen bu kadında ne buldun Onur? Ha? Ben hiç anlamadım. Gerçekten ne buldun?
Sibel yapma. Sakin ol.
Yaklaşma! Yaklaşma!
Tamam. Tamam. Sen ne istersen olsun. Ne istiyorsan onu yapalım.
Ben ikinizin de geberip gitmesini istiyorum. Şahitlerimiz de geldi. Ha. Ne diyordum? İkiniz de geberip gideceksiniz. Ama önce o.
Hayır Sibel. Hayır. Yapma.
Senin gözlerinin önünde ölecek.
Yapma sakın.
Sonra sen öleceksin. Sonra arkanızdan ben geleceğim. Yani ölümle kurtuluş olmayacak sizin için.
Sibel at silah teslim ol. Bak etrafın sarıldı. Hemen at silah teslim ol.
Melek!
At silah teslim ol.
Yaklaşma!
Melek! Melek! İyi misin? Sen iyi misin sen?